Merhaba.
Merhaba.
Bugün yanımda Begüş var. <laughs> Kendisi benim yurttan en iyi arkadaşlarımdan birisi olur. <laughs> Maraşlardan buraya kadar geldi.
Hmm.
Antalya'ya.
Evet.
<laughs> Zor zaman geldi de gidiyor.
Geldi de gidiyor.
Zor zamanlar atlattık birlikte.
Evet.
Kaç altı aylık bir ayrı sürecimiz vardı.
Evet.
Ve uzaktan ilişki yapmak zorunda kaldık bu zamanda.
Bence başardık.
Bence de başardık.
Gayet sadıktık yani.
Aynen. <laughs> Bir sıkıntı olmadı. Ee, bugün size neyden bahsedeceğiz? Begüş, sence?
Bölüm mü?
Evet, bugün size bölüm tanıtımından bahsedeceğiz birazcık. Bildiğiniz üzere tercih zamanı e, ve size böyle video çekmek istedik.
Hı hı.
İkimiz de Bilgi Üniversitesi'nde okuyoruz. Ben reklamcılık okuyorum, Begüm hukuk okuyor.
Hukuk okuyorum ben de.
Birinci sınıfı bitirdik. Zor bir <laughs> hazırlık dönemi atlattık.
Yani hangisi daha zordu? Hazırlık mı bölüm mü? Yıl olarak.
Hazırlık <laughs> şey oldu.
Hazırlık çekilmez bir şey bu arada yani. E, bomboş her gün okula gidiyorsun amaçsız bir şekilde. O shuttle'da düşünüyorsun bugün neden gidiyorum mesela diyorsun. Zaten çoğu insan gelmiyor. Gelen insanlar da işte goy goy yapmaya falan geliyorlar. E, kötüydü benim açımdan. Bir de ben şey bir insanım mesela her gün okula gitmek zorundayım. Hani sorumluluklarımın bilincinde olan bir insanım. Gitmezsem kendimi kötü hissediyordum böyle salak salak. Halbuki kendime kötülük yapıyordum her gün her gün giderek. Yani eziyetin ta kendisiydi benim için.
Ben biraz Kuştepe'den bahsetmek istiyorum.
Aa, Kuştepe. İlk günü anlat.
Ee, <laughs> Bizim e, hazırlık kampüsümüz Kuştepe'deydi. Ve nasıl söyleyeyim size, biz bir ara araştırmıştık. Türkiye'nin en tehlikeli on altıncı mahallesiydi sanırım. <laughs> Öyle bir yerde okuduk ve oradan sağ çıktıysak büyük ihtimalle hayatımızda yeni bir evreye geçtik böyle. <laughs>
Ben hazırlığın Kuştepe'de olduğunu bilmiyordum. E, kayıt günü öğrendim. E, kayıt olmaya gittik işte. Paralar ödendi falan filan. Kartlar çıkartıldı. E işte şey dediler işte hazırlığınız işte şu kampüste falan dediler. Sonra babam şey dedi aa falan yaptı. Hadi gidip orayı da görelim dedi. Gittik böyle kapının önünde durduk. Kapının önünde pitbulllar falan var böyle. Ondan sonra e, bizim işte okulun da tam karşısında böyle apartmanlar var. Yani üç beş katlı gecekondu tarzı altı nargile kafe falan.
Evet.
Düşünün leşliği. O evden şey sesi geliyor. Mezdeke sesi geliyor. Üst, bir üst katından çocuk dövme sesi geliyor. Sonra ben babama döndüm şey dedim. Ben burada okumam. O da bana döndü. Bal gibi de okursun hadi bakalım gir içeri dedi. E, girdik. Öyle yani içi güzel de yani orası kötüydü. Bir de şey olayı çok kötüydü. Her bölümden insanla aynı sınıftasın ya.
Evet.
Herkesi çekmek zorunda kalıyorsun.
Ya aslında o bir açıdan iyiydi ya.
Bir açıdan iyi ama kanka kötü o yanı ne biliyor musun?
Ama kötü yanları da vardı, evet.
Sürekli etkileşimde bulunmak zorundasın. Hocalar size bunu istiyor yani.
Evet.
Sürekli oyun oynatıyorlar. Bulmaca çözdürüyorlar. Cart curt konuş, grup.
Grup halinde çok fazla şey yapıyorduk.
Ay yoruyor yani insanı. Ben o kadar şeyi sevmiyorum yani.
Yani bir insanı ben ilk görüşte seversem seviyorum, sevmezsem olmuyor.
Sevmezsen ben de öyleyim.
İ- İlerlemiyor ilişkimiz, yürümüyor yani. Ama öyle o oyunlarla da çok tatlı arkadaşlıklar edindim mesela.
Evet. Ben de öyle.
Berşan gibi.
<laughs> Buradan.
Hocalar nasıldı hazırlıkta? Çok tuhaftı hocalar.
Hocalar, evet çok tuhaf hocalar vardı ama aslında gerçekten ka- e, hocalar çok kaliteliydi bence.
Hocalar kaliteliydi.
Ya bazı hocalar çok iyiydi. Bu arada şeyden bahsetmek ister misin? Bizim okulda bir hoca hazırlıkta atıldı ya bu sene.
Ha, fanatik.
Fenerbahçe Galatasaray <laughs> olayından dolayı.
Ay değişik.
O benim hocamdı bu arada.
Benim değil de.
Ve <laughs> derste zor zamanlar geçirdiğimiz oluyordu. Ben de fanatik Fenerli olduğum için hiç münakaşaya girmiyordum.
Hı hı. Bir de şöyle bir şey var hani beş kur var. Beş kur iki ayda bir değişiyor. Hani sınavları oluyor, atlama sınavları oluyor. Ee, her at, her kuru atladığında hocaların değişiyor senin. Zaten bir kurda iki farklı hocan oluyordu. Ben de öyleydi.
Evet. Bazen üç oluyordu, bazen iki.
Aynen, aynen, aynen öyle. İşte o yüzden sürekli farklı farklı hocalar geliyor, geliyordu. İşte İngiliz'i, Amerikan'ı, işte Türk falan. Hepsinin kafası da ayrıydı böyle. Bir de herkes, bütün hocalar gereksiz mutluydu her gün.
Evet.
Her gün mutlu, her gün çiçekler, böcekler böyle ana sınıfında gibiyiz.
<laughs>
Ne bileyim.
Aynen çok değişik bir ortamdı. Ama bana kattığı çok fazla şey oldu açıkçası ya.
Aynen. Bir, evet.
Yani direkt bölüme geçsem belki hem bu kadar çevrem olmazdı hem bu kadar bilmiyorum olgunlaşmış mı diyeyim.
Aynen. Aynen. Şey olayı çok geriyordu beni. Sabah sekiz buçuktaydı değil mi ders?
Evet. Bir zaman öyleydi.
Sekiz buçuktaydı. Bir de biz shuttle'a biniyorduk.
<laughs>
Shuttle'da böyle bir yirmi dakika falan sürüyordu değil mi? on beş yirmi dakika sürüyordu.
Evet. Kötüydü o zamanlar.
Sabahın köründe böyle yağmur yağıyor. İşte gelmişsin çukurda bir yerde okuyorsun böyle. Ee, oturuyorsun. Yuvarlak böyle sandalyeler falan. Hoca oturuyor başta. Bizim de Amerikalı bir hocamız vardı. Her gün benim ne giydiğimi şey yapardı, analiz ederdi. Böyle. O diyor, bana şey yapıyor, güzel, güzel sweatshirt hmm, falan yapıyor bana böyle.
Değişik bir olaymış ya.
İşte herkes de sağ baştan başlıyordu. Bugün sen şöyle kombin yapmışsın, şuna benzemiş, şunu falan filan.
Moda okulu.
Beni şeye benzetmişti ya ilk gün çılgın Amerikalı hocam. Ee, Donald Trump'ın bir tane e, sevgilisi varmış.
Hatırlıyorum ben bu olayı.
Kadın nere? Arjantin'de mi? <laughs> Bir yerli bana bunu gösterdi. Sonra ne falan oldum. Yaptı gitti böyle. Değişikti. Sonra baktım sevgilisi değilmiş. Sadece adı çıkmış. Kadın reddediyor. Böyle bir olay yokmuş.
İlginç ya. Bu zorlu bir seneden sonra ve geçirdiğimiz bilet sınavından sonra sonunda bölüme geçebildik.
Evet.
Bölümde ise ya ben açıkçası bölümden çok memnunum. Zaten lise birden beri reklamcılık okumak istiyordum. Dediğim gibi zaten ilk videomu izlediyseniz orada birazcık anlatmıştım. Ve hani bizim bölüm daha çok teorikten ziyade birazcık uygulaman gerekiyor. Yani okulda öğrendiklerini uygulaman gerekiyor. Hani aslında ne kadar çok kendini geliştirdiğine bağlı. Hukukta bu nasıl bilmiyorum. Hani okul daha önemlidir onu. Hani kendini ne kadar geliştirdiğinden ziyade hangi okulda okuduğun daha önemlidir diye düşünüyorum.
Yani bizim bölümde şöyle, ya eğer yüksek lisans yapmak istiyorsan ya bir kere notlarının iyi olması gerekiyor, hocalarla aranın iyi olması gerekiyor. Hani düzenli bir şey, düzenli bir öğrenci olduğunu hocalara bunu kanıtlaman gerekiyor. İşte e, en öne oturup işte hocaların peşinden koşan tipler gibi, her şeye atlayan tipler gibi öyle olman gerekiyor. Çok araştırman gerekiyor. Bir de hani bizim bölümde hocalar çok kaliteli, aşırı. Ya sizde de öyledir muhtemelen.
Tabii ki iletişim fakültesinde.
Yani çok kaliteliler, bilgililer ve bundan e, bizden de öyle olmamızı bekliyorlar. İşte yenilikçi, gündemi takip eden bir hukukçu olmamız olmamızı istiyorlar. Bunun için çok şey bekliyorlar bizden. Hani e, sınavda bile bunu hissediyorsun. Mes- Mesela işte dünyada olan bir olayı işte hukuk ım, bilgisiyle sentezleyip bize onu soruyor. Hani bunu bize yorumlayın falan. Eğer sen o haberi bilmiyorsan, o konuyla ilgili hiçbir haber başlığı okumadıysan ya da ya da atıyorum yani hiçbir bilgin yoksa sen onu yorumlayamıyorsun, kalıyorsun. Çünkü senden gerçekten güzel fikirler bekliyorlar. Yani yorumlar bekliyorlar. Bazen şey diyebiliyorsun. Ya ben bu kadar hukuk bilsem <laughs> burada mı olurum falan diyebiliyorsun.
Ama sana kattığı çok fazla şey oluyordur tabii ki.
Evet gerçekten. Yani eğer çalışmak istiyorsanız yani e, araştırmayı seviyorsanız, gerçekten geniş bir, bir dünya görüşünüz ve idealiniz varsa gelin yani bilgiye. Yoksa bile katıyor, zorla katıyor yani size.
Bu stajla ilgili çok fazla hani bizim bölümde soru, hocalara soru falan geliyor. Ya hocaların bize dediği şey hani e, tabii ki birinci sınıfta staja başlamayın ama hani staj yapmak, bizim zorunlu stajımız yok. Staj yapmak çok önemli. Çünkü hani bir ajansa girdiğiniz zaman insan tanıyorsunuz. Sonuçta hani tecrübe ediniyorsunuz.
Evet.
Sonuçta sosyalleşiyorsunuz, okuyorsunuz. Ya size yepyeni bir şey katıyor ve e, bunun üzerine de çok duruluyor açıkçası bizim okulda.
Hı hı.
Hani zorunlu stajımız olmasa bile hocalarımız çok yardımcı oluyor bu konuda.
Kesinlikle.
Sizde de öyledir büyük ihtimalle.
Evet, bizde mesela e, iyi yerlerde olan avukatları getiriyorlar.
Evet evet onları da yapıyorlar.
Aynen getiriyorlar ve onlar bize yol gösteriyor mesela şunu yapın, bunu yapın. Hatta şey duymuştum ben ama emin değilim hani dördüncü sınıfta olan insanlara böyle e, İstanbul'un ünlü hukuk bürolarındaki ins- temsilcileri getiriyorlar. İşte onlar böyle gözüne kestirdiklerini alıyorlar böyle iş teklif ediyorlar evet.
Hmm.
Onun dışında e, Dediğim gibi öyle çok iyi avukatları getiriyorlar, aktivistleri getiriyorlar hukuk açısından. Onlar senin dersine giriyor, onlarla çay içme imkanın oluyor. Yani <laughs> yarım dönemde bizim bu imkanlarımız olmuştu. Sonra karantina <laughs> kaldı.
Evet, sonra her yeri karantina. Ve e, bizim bölümde biraz daha hani sevmek ve ilgi duymak daha önemli. Diploma almak için de reklamcılık okuyabilirsiniz ama sevmediğiniz bir şeyi yapmak bilmiyorum yani.
Evet.
Sonuçta sevip ilgi duyup bir ajansa başarılı olmak daha kolay sevmediğiniz şeyi yapmaktansa. Ve hani dediğim gibi okurken yapılan şeylerin yanına hani bunları teorik bilgiyle birleştirip sizin ne kadar çok kendinizi geliştirdiğiniz önemli. Bizim okulda sosyallik açısından da çok fazla imkan olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Karantina öncesinde bu aynen bu böyle bir sürü firmadan kişiler, görevli kişiler geliyor.
Sürekli etkinlik var. Firma geliyor.
Siz oraya C V'nizi, numaranızı bırakıyorsunuz ve uygun görürlerse sizi alıyor.
Hı hı. Bırakıyorsunuz.
Yani bizim okulda çok fazla bu tarz etkinlikler oluyor.
Aynen öyle.
Hani bu konserlerin yanında, şeylerin yanında.
Hangi firmalar vardı?
Teknosa vardı, Guess vardı. Ya her çeşit MediaMarkt falan olduğunu hatırlıyorum ben.
Evet, mühendislikle ilgili şeyler de vardı.
Bir sürü vardı. Yani şu an aklıma gelmiyor.
Aynen.
Bayağı da oldu açıkçası.
Aynen.
Yani Mart'taydı.
Otel şey bile vardı ya.
Evet. Ve bu evet evet sanırım.
Hilton muydu? Hı hı.
Koç'tan, Sabancı'nın firmalarından da gelen şeyler oluyordu. Hani benim ailem daha çok oraya yönlendirmişti beni.
Aynen. Moda ile ilgili olanlar da vardı.
Esra Loren falan vardı.
Ha evet, o da vardı.
Böyle bir sürü şey vardı gerçekten istemeyeceğiniz kadar. Adil Işık vardı mesela yine tekstilden.
Bizim okul sürekli dondurma dağıtıyor ya, ben bayılıyorum. <laughs> Sürekli bir dondurma standı.
<laughs> Aynen, bir de Red Bull.
Red Bull.
Bizim o- e, Red Bull bizim okula sponsor büyük ihtimalle.
Evet. Ben Red Bull içemedim hiç daha.
<laughs> Ya her konserde ya da her böyle bir etkinlikte Red Bull geliyor, stand kuruyor.
Nasip olmadı.
Sürekli böyle bir Red Bull dağıtımı oluyor. Böyle bir tane şeyleri var, tablet gibi bir şeyleri var. Oradan oyunu oynuyorsunuz.
Evet.
Atıyorum seksen yapınca size Red Bull veriyorlar ki zaten yaparsınız. Yapamayınca zaten bir daha oynuyorsunuz.
Yapamayınca da veriyorlar.
Olasıya kadar. <laughs> Aynen, olasıya kadar oynuyorsunuz oyunu. Sonra dilediğinizce Red Bull kazanıyorsunuz.
Şey oluyor, açık hava sineması.
Evet, geçen sene açık hava sineması olmuştu. Bu sene aynen mısır falan veriyorlardı mesela.
Orada da bir sürü bir şey veriyorlar. Dondurma, mısır falan.
Onlar çok keyifliydi bizim okulda.
Aynen.
Hani bu kampüs hayatının da bana kattığı çok fazla şey oldu. Hani ne bileyim sadece bir bina olsaydı bizim okulumuz bu kadar çok erişim ve ya üniversite hayatımız bu kadar güzel olmazdı bence. Ben diyorum ki iyi ki bilgi yazmışım yani birçok konuda.
Bir de şey açısından güzel oluyor. Hani e, bir Bilkent'in kampüsü gibi değil. Hani bir, bir, e, bir binadan diğer binaya ulaşmak için shuttle değiştirmen gerekmiyor. Yani her şey yürüme mesafesinde.
Evet evet.
Yani iki dakika içerisinde başka bir binadasın. Hani her şey böyle sıralı bir şekilde. Ve ortası çimlik falan bayağı güzel oluyor.
Bence de. Şu an çok özledim okulumu Onu fark etti.
<laughs> Ben de De gözümde canlandırmaya çalıştım.
<laughs> Ve şey de çok güzel. Hani hem kampüs hayatının olması hem de şehir içinde olması çok güzel.
Evet.
Beşiktaş'a bizim gitmemiz on dakika sürüyor. Ya trafik yoksa.
Çok iyi. Pangaltı'ya da.
Evet. Biraz kulüplerden bahsedelim. Sen hangi kulüplere üyesin? Hiçbirine <laughs> diyormuşum de.
Hiçbirinden.
<laughs> Sizin hukuk kulübü falan vardı.
<laughs>
Genç kulüpler.
Var, var.
Onlar nasıl gidiyor mesela?
Ben hiçbirine üye olmadım.
Benim de en aktif olduğum motor kulübü var.
Evet.
Onun <laughs> Biz mesela ya bayağı aktif bir kulübüz. Burada hani her hafta sonu zaten etkinlikler düzenleniyor. Ve hani aradığınız her kulübü bulabiliyorsunuz. Ve aslında biraz daha sizin nasıl aktif olduğunuz önemli kulüplerin yanında. Hani onlardan bir şey beklemek değil de bir etkinlik yapıldığında sizin hemen buna dahil olmanız önemli. Böyle yürüyor kulüplerde genelde.
Ben bir dans kursuna yazılmıştım, Latin dansına.
Evet.
Sonra e, olmadı. <laughs>
<laughs>
Bir buçuk ay mı sürdü?
Bilmiyorum.
Güzeldi ama yani.
Güzel günlerdi, evet.
Evet, evet güzeldi.
Şey olanağı da çok güzel okulumuzun bu arada. Ben mesela bu sene ikinci sınıf olduğum için artık çift anadala <laughs> başvurdum. Ve sizden ekstra bir ücret istemiyorlar. Hani yan dalda da aynı şekilde.
Evet.
Sadece ortalamayı tutturmanız, üç ortalama yapmanız gerekiyor. <laughs> Ee, yüzde yirmilik dilime girmiş olmanız gerekiyor.
Helal olsun.
<laughs> Utanıyorum.
<laughs> Benim de öyle bir niyetim var ama zor gibi gözüküyor. Çok zor.
Çalışırsan neden yapamazsın? Bu yüzden sevdiğiniz bölümü okuyun. Lütfen sevdiğiniz bölümü okuyun.
Yani ben de seviyorum da bizimki e, işler öyle olmuyor.
Ya sizinki zor ama hani ailesinin zoruyla okuyan çok fazla insan var. Hani sevmeyip ve ben evet.
Tabii canım. İşsiz kalacağım diye gelen insanlar var. Bu geldi diye gelen insan var.
Evet.
Duyuyorsun yani.
Sonuçta sevmediğiniz bir işi yapınca bence başarılı olma olanağınız, olasılığınız çok düşük.
Mutsuz oluyorsunuz.
Evet, bir de çok mutsuz oluyorsun.
Evet. Babam işte konuşuyoruz arkadaşlarla. Ben diyor bunu istemiyordum. Babam yazdı. İşte babam yüzünden oldu.
Çok üzücü. O açıdan biz biraz şanslıyız sanırım.
Şey demişler işte ya bunu çocuğu kandırmışlar. Sen orayı yaz, işin başına geçersin, araban hazır.
Arabada almışlar.
<laughs> Üç sene sonra falan aldılar arabayı da. Ama böyle konuşuyoruz hani diyorum her şeyin var işte. E, Mutsuzum diyor yani. Tabii ki mutsuz olursun yani düşününce.
Evet ve özellikle bu iletişim fakültesi için fikir bulmak bir süreç yani. Bununla ilgili de çok fazla ben araştırma yapmıştım. İnsanlar hemen böyle hani fikir bulayım, atıyorum bir kitap okuyayım, fikrin nasıl bulunacağıyla ilgili bir makale okuyayım ve hani buna göre fikir bulayım istiyorlar. Ama aslında bu bir süreç yani. Ne kadar çok kitap okuduğunuzla, ne kadar çok araştırdığınızla ilgili bir olay olduğunu düşünüyorum ben. Kendinizi üniversitede geliştirmek gerçekten çok önemli.
Çok önemli.
Hani hangi bölümü okursanız okuyun. Umarım sizin de tercih zamanlarınız istediğiniz gibi geçiyordur.
Evet inşallah.
Ve umarım dilediğiniz yerlere girebilirsiniz. Verdiğiniz onca emekten sonra.
Sizi çok öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Ben bir şey daha demek istiyorum. Hani, e, şey diye üzülmeyin sakın. İşte orayı istiyordum olmadı, işte ben buraya gideceğim, burada ne yapacağım, mutsuz olacağım falan demeyin.
Evet.
Şey olabiliyor hayatta. Hayat sizi daha güzellerine hazırlayabiliyor.
Kesinlikle.
Hani ben de öyle olmuştu mesela. Ben Bilkent istiyordum. Ağladım falan, mezuna kalacağım dedim. Bilkent gelmedi, Bilgi geldi. Hatta ben <laughs> hiç beklemiyordum Bilgi geleceğini. Aklımın ucundan bile geçmiyordu. Ama çok mutluyum yani şu an. Derste falan şey yapıyorum hocalarımı izlerken. İyi ki gelmişim buraya diyorum. Yani kütüphaneye gittiğimde kitaplara bakıyorum.
Evet.
Ya herkes çok bilgili. Yani özgür bir ortam. Hani bir düşünce yok ortada yani. Bir düşünce körü körüne saplanma diye bir şey yok. Evrensel yani. Herkes özgür her şeyi düşünmekte. Ve hocalar da mesela bu düşüncelerimizi açıkladığımızda mutlu oluyor. Güzel bir yer. <laughs> Öyle.
<laughs> Ben bir de şey söylemek istiyorum. Yine sorularınız olursa özellikle reklam ya da iletişim fakültesi ile ilgili Begüm için de hani hukuk ve <laughs> evet, bize ulaşabilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz, mail atabilirsiniz ya da Instagram'dan D M atabilirsiniz.
Elimden geldiğince.
Kendinize iyi bakın. Her şeyin en hayırlısı olsun.
Evet.
<laughs> Görüşürüz.
Öpüyoruz.